Kızım ne duruyorsun burada, gidip yapsana şu testi evine.
Ay yok kız ben yapamayacağım. Çok heyecanlandım be.
Ay Allah'ım ya.
Ya bile çıkarsam?
E ne güzel anne olacaksın demektir.
Anam ya bile çıkmazsam?
A kızım o zaman da konu kapandı demektir.
Ay yok ben öleceğim heyecandan.
Ay.
Kız kalk çay getir bize, atarsın heyecanını.
Ay,
Hadi yürü kalk.
Hadi kalk kalk.
iyi getireyim.
Hadi.
Ay kız ya hamile değilse bu.
Ay.
Ay kız yok kız, öyle deme, hamiledir ya.
Kız inşallah hamiledir ha. Şöyle bebek sevelim ya.
Anam bu ne?
İnşallah Gülnaz'ıma benzer. Kobra gibi çirkin olmaz.
Doğmamış bebeğimizi babasız bırakma Gülnaz'ım. Bu gece geliyorum.
Ne oldu kız senin çaylar? Aa, aa.
Baksana Kadriye teyze kobra bırakmış.
Ay. Kız şunun güzelliğine bak.
Aa, anam be.
Ay.
Gülnaz'ım bu gece geliyorum yazmış.
Ay kız görüyor musun?
Ay.
Bak şuna bak kız, ne güzel minicik.
Ay çok güzel, çok. Ay bıcı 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 bıcı.
Ay çok şirin be. Ay. Kız Gülnaz ne oldu, girdin bir saattir çıkmıyorsun ya.
Testi yaptın mı kız?
Yaptım yaptım, sonucunu bekliyorum.
Kız hamile olsa çığlık atardı ya.
Belki olmasa da atar.
Ana!